Hmm. Hmm.
Ha? Ha? Neredeyim ben?
Buraya gel evladım.
Ha? Aksakallı dede.
Nasılsın bakalım evlat? Seni bayağıdır ziyaret etmiyordum.
Ne olsun aksakal dede işte. Yaşayıp gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım evladım ya? Ben de öyle işimde gücümdeyim. Nasıl oldu bakalım? Gürol'la aranız nasıl? İyi gidiyor mu? Arda ne yapıyor?
İyi, nasıl olsun aksakal dede? Gürollarımız çok güzel yani. Birbirimizi çok seviyoruz. Arda da öyle ne yapsın yani haberi yani boş işlerle uğraşıp duruyor. Bir gidiyor makine yapıyor, bir gidiyor oraya gidiyor, bir buraya gidiyor yani anlamadık biz de.
Anladım evladım. Şimdi sana bir yer söyleyeceğim.
Hey bir dakika. Eğer şu anda gidip videoyu beğenirsen ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsan inşallah dilediğin şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya devam edelim.
Oraya gitmeni istiyorum.
Ha? Nereye gideceğim peki aksakal dede?
Senden bir mezara gitmeni istiyorum. O mezarı kazacaksın ve bir tane sandık var. O sandığı açacaksın ve onun içindeki şeyleri alacaksın.
Ee, peki aksakal dede, tamam anladım da o mezar nerede?
O mezar ormanda. Şu anda görmüş olduğun bu mezara gideceksin.
Hı hı, anladım aksakal dede. Tamamdır, oraya gideceğim.
Tamamdır kızım, sana güveniyorum. Neyse benim gitmem gerekiyor. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Ah ben daha demin rüyamda ne gördüm öyle? Ah Gürol aşkım uyanman gerekiyor.
Hmm, ne, ne oldu ya kız polis, niye uyandırıyorsun beni? Birazcık daha uyuyayım.
Ama aşkım uyanman gerekiyor, hadi kalk lütfen.
Hmm, tamam kız polis kalktı. Ne oldu yine, kötü rüya mı gördün yoksa?
Hayır aşkım bu sefer kötü değildi. Çok da güzel bir rüya gördüm hem de.
Hmm, Güzel rüya mı gördün? E o zaman kız polis beni niye uyandırıyorsun sabah köründe ya? Lütfen birazcık daha uyusaydım.
Hayır olmaz Gürol, yapacak çok işimiz var, tamam mı?
Ne? Yapacak işimiz var. Of ya, yine ve misafir falan mı geliyor?
Hayır aşkım misafir falan gelmiyor, rahat ol.
E, peki kız polisi olan şey ne? Söyler misin artık?
Rüyama aksakal dede girdi.
Ne? Aksakal dede mi girdi? E, peki ne söylüyor?
Bana ormanda bir yer söyledi. Bir tane mezar. Benden o mezara gitmemi istedi. Ve sonra mezarı kazıp içindeki sandığı açmamı söyledi. Yani bunları söyledi bana, onları gidip yapacağız.
Ya kız polis sen kafayı yemedin, her rüyanda gördüğünü gidip yapacak mıyız biz?
Ya ama aşkım bak vallahi onu yapmamız lazım. Aksakal dede rüyama girdi bak, bana güveniyor aksakal da, yapmamız lazım hadi.
Ya of kız polis saçmalama, Allah Allah. Ben de rüyamda Süpermen olduğumu gördüm. Şimdi ben bu camı kırıp buradan uçayım, uçmayı mı deneyeyim? Allah Allah.
Ya hayır tabii ki de saçmalama da yani, hadi gidelim hadi lütfen beni kırma hadi ya. Beni tek mi göndereceksin ormana yoksa?
Of of başımın belası. İyi tamam hadi gidelim.
Yuppi işte benim sevgilim.
Kız polis İnşallah bizim başımıza senin yüzünden bir şey gelmez.
Merak etme aşkım, bak rüyamda Aksakal dede gördüm, yemin ediyorum ki sana. Bana oraya gitti de eğer gitmezsen bize çok daralır sonra, güvenmez bana.
Of tamam kız polis ya, tamam kız polis. E peki şu anda nerede gideceğimiz yer?
İşte aşkım ormandaydı.
Tamam da hangi ormanda? Burada bir sürü orman var.
Ee, şey sanırsam galiba hastanenin arkasındaki ormanlık.
Hastanenin arkasındaki ormanlık. Hı, şu anda zaten hastanenin önündeyiz. O zaman bunun arkasında olmalı. Hadi gel bakalım o zaman şöyle hop buradan buraya, buradan buraya, dikkatli ol kız polis, burası tümsek. Hadi bakalım şöyle şuradan şöyle gidelim.
Eh, geldim aşkım.
Tamamdır, şuradan şöyle. Aa, bir dakika.
Aşkım bak mezarı bulduk.
Aha, vallahi burada bir tane mezar varmış. Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Kız polis, e, bu mezar olduğuna emin misin?
Evet evet Gürol, eminim, rüyamda bu mezarı gördüm, yemin ediyorum ki bu mezardı.
E, peki şimdi bu mezarı ne yapacağız biz?
Bu mezarı kazacağız aşkım, sonra içinden bir tane sandık çıkacakmış.
Ha, hayır kız polis, olmaz. Bu mezarı kazamam ben. Kusura bakma.
Ya neden aşkım, buraya kadar geldik, neden yapmıyorsun?
Ya kız polis saçmalama, bir mezar kazılır mı? Günah değil mi?
Ama aşkım bunun içinde kimse yok, sadece bir tane sandık varmış.
Ya eğer sandığı yoksa, ya eğer içinde ölü bir insan varsa ne yapacağız? Eğer o günaha girersek ne yapacağız biz kız polis? Hayır olmaz. Ben bunu kazamam. Kusura bakma.
İyi tamam o zaman aşkım, ben kazarım. Hadi bakalım şöyle şunları şöyle kıralım, tamamdır. Şimdi toprağı kazacağız. Şöyle, şöyle, evet.
Ne buldun? <laughs> Bir ölü var değil mi? <laughs> Çok korkarım ölülerden.
Hayır aşkım ya, ne ölüsü, sandığı buldum.
Ne? Sandık mı var içinde? Ciddi misin sen?
Evet aşkım, sandık var, tam önümde duruyor. Bak şimdi gideceğim, o sandığı alacağım. Hadi bakalım şöyle aşağı doğru inelim. Tamamdır. Hop, görmüş olduğun gibi sandık var.
Aa, cidden de rüyanın aynısı. Bak kız polis, bana kesinlikle şaka yapmıyorsun değil mi? Bir dakika bakayım. Şuralara falan. E, kamera var mı? E, yok kamera da yok. Bak kız polis şaka yapmıyorsun değil mi? Bak böyle şeyin şakası olmaz. Çok korkuyorum şu anda.
Ya aşkım saçmalama, ben sana niye şaka yapayım? İşim gücüm yok, sana şaka mı yapacağım?
E, peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi sandığı açacağım, içinden çıkan şeyleri alacağım. Hadi bakalım acaba ne çıkacak? Ay hazine falan mı çıkacak yoksa? Açayım bakalım şöyle. Ah, bu, bu, bu da ne böyle?
E, ne çıktı kız polis?
Aşkım Godzilla'nın kafası çıktı. Ondan sonra Godzilla'nın kuyruğu çıktı bir tane. Ve sonra dört tane böyle kum taşı çıktı ve dört tane torç çıktı. Alayım bakalım şunları şöyle.
Ne? E, peki onları ne yapacağız biz?
Bir dakika, galiba ben anladım ne yapacağımızı. Bak şöyleydi şekli. Böyleydi, böyleydi. Sonra böyle, sonra böyle.
E, kız polis sen ne yapıyorsun?
Aşkım sandığın içindeki diziliş şeklindeki gibi yapıyorum işte.
Bak e, zararlı olmasın.
Hayır merak etme, bir şey olmaz ya. Allah Allah, ne olacak sanki, ölecek miyim? Neyse tamamdır, bunu böyle yaptım. Kafası böyleydi.
Bak Gürol, görüyor musun? Kafasını koydum.
Kız polis, başımıza bir şey gelecek gibi hissediyorum da ben yapmasam mı bence bunu?
Ya aşkım ne gelebilir ya? Eğer korkuyorsan eve gidebilirsin, tamam mı? Beni burada bırak sen. Allah Allah, ne kadar da korkak bir sevgilim var ya. Tamamdır, sanırsam galiba kuyruğunu da böyle arkaya koyacağım. Evet. Hatırladığım kadarıyla sandıkta da bu torçlar bunların böyle etrafındaydı. Hadi bakalım şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Ay, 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 Gürol bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Yardım et, yardım et.
Kız polis! Aa, kız, kız polis! Kız polis! Sana, sana ne oldu böyle? İyi misin? Beni anlıyor musun? Lanet olsun! Sana ne oldu böyle? Godzilla'ya dönüştün. <laughs> Ben sana yapma dedim. Yapma demiştim ben sana.
<laughs>
<laughs> Kız polis! Kız polis!
Beni yeniden yarattınız.
Ne? Kız polis, seni anlamadım. Ne diyorsun?
Sizin sayenizde yeniden doğdum Gürol.
Bir dakika, sen kız polis değilsin.
Ben Godzilla. Dünyanın en güçlü yaratığın ta kendisiyim.
Lanet olsun. Peki neden kız polisi kullandın? Neden kız polisin işini yaptın?
Çünkü yeniden oluşmam için bir tane bedene ihtiyacım vardı. Ve o da kız polisin bedeniydi. <laughs> Hatırlarsan kız polis sana bir tane rüyasından bahsetti Gürol.
Ne? Rüyasından mı? Ee, evet evet rüyasından bahsetti. Hatta rüyasına göre biz buraya geldik ve seni oluşturduk. Bir dakika. Aksakallı dede.
<laughs> Aslında rüyasına giren kişi Aksakal dede değildi. Bendim. Aksakallı dedenin kılığına girerek kız polisin rüyasına girdim. Ve sonra onu bu mezara yolladım. Ve sonra benim oluşmamı sağladı. Ve şu anda tekrardan karşınızdayım. Ve dünyaya hükmedeceğim. Ve bu sizin sayenizde. <laughs>
Seni pislik. Seni var ya yok edeceğim Godzilla. Yok edeceğim.
Artık bu imkansız Gürol. Çünkü eskisinden daha da güçlüyüm. Ve işinizi bitireceğim. Artık bütün insanlığı yok edeceğim. Kendi dünyamı yeniden yaratacağım. Artık bütün planlarım tek tek işleyecek. Karşımda kimse duramaz. <laughs>
Hayır Godzilla. Bunu engelleyeceğim.
Beni mi engelleyeceksin? <laughs> Nasıl olacakmış o? Sen benim için bir böceksin.
Bence gülme Godzilla. Çünkü son gülen iyi güler. Bak bununla engelleyeceğim seni, görüyor musun?
Ha, bir dakika. Bu silah. Bu silahı nereden buldun sen?
Nereden mi buldum? Hemen anlatayım sana Godzilla. Kız polis bana rüyasından bahsetmişti ve sonra ben de onunla birlikte mezara gitmeye karar vermiştim. Kız polis dışarı çıktıktan sonra bu işte bir terslik olduğunu anlamıştım. Ve ondan sonra şifrelerimi sandığımı açarak içeriden silahımı aldım. Çünkü kesin bir şey olacağından emindim. Ve sonra silahımı hazırladıktan sonra kız polisle beraber gitmeye karar verdim. Hey kız polis, bekle beni de geliyorum. Yani anlayacağım böyle Godzilla, ne oldu, beğenemedin mi yoksa?
Tamam Gürol, lütfen sakin ol. Seninle bir anlaşma yapabiliriz.
Hayır Godzilla, seninle hiçbir anlaşma yapmayacağım. Seni yok edeceğim. Çünkü sen insanlık için büyük bir tehlikesin.
Ah, seni küçük bücür, seni yok edeceğim.
Yeter artık bu kadar Godzilla. Seni yok etme vakti geldi. Hadi bakalım, elveda.
Hayır, bir dakika. Beni yok edemezsin. Beni yok edemezsin. Aa!
Ah, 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 kız polis, kız polis, ah, kız polis. Kız polis, ah, ah, iyi misin sevgilim?
Gürol, bana ne oldu aşkım? Neredeyim ben?
Merak etme kız polis, iyisin. Hiçbir şey yok, merak etme. Sana olan bütün her şeyi anlatacağım. Allah'ıma şükürler olsun, seni kurtardım. Canım sevgilim benim. Hadi bakalım, iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Hayır aşkım, bir şeyim yok ama birazcık kafam ağrıyor ve boynum, bacaklarım, kollarım falan ağrıyor.
Tamam merak etme. Acele etmene hiç gerek yok. İyileşince kalkarsın, eve gideriz, tamam mı?
Tamam aşkım, canım acıyor.
Hemen geliyorum kız polis, beni burada bekle. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkalım şöyle. Evet canım alem, görmüş olduğunuz gibi kız polis arkadaşlar iyileştirdim. Godzilla'yı yok ettim. Bu benim için çok zorlu bir süreçti ama olsun arkadaşlar. Godzilla'yı yok etmeyi başardım ve kız polisi kurtarmayı başardım. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur arkadaşlar. Amin. Hadi bakalım, tıklayın, tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda ekranda iki tane video var. Solda çıkan ve sağda çıkan video tıklarsan eğer inşallah bütün duaların ve dileklerin gerçek olur. Amin. Hadi bakalım, bak bir tane sağda video var ve solda video var. Tıkla. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.